Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz sevgili izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum. İlk defa gelenler inşallah kalıcı olarak daimi destekçim olurlar, takipçim olurlar. Çok nefis bir salata yaptım. Diğer adı ile yılbaşı salatası. İşte hemen malzemeler listesine geçtik. Öncelikle ön aşama olarak kırmızı lahanayı şöyle bir rengi değişmesi ve yumuşaması açısından üç yemek kaşığı sirke ve yarım limonun sıkmış olduğumuz suyunu biraz da tuz serpiştirerekten beklemeye bırakıyoruz. Turşum vardı şöyle karışık, kendi yapmış olduğum turşum. Onu da Rus salatası için hazırlıyorum ben. İçinde sarımsağı vesaire her şey de var. Robottan geçirdim ama tabii ki tamamıyla ince olmadan. Sonrasında soğanı doğradık. Sumak ekliyorum. Baharat olarak sumak ekliyorum. Şöyle tahmini bir çay kaşığı veya yarım çay kaşığı olabilir. Yine biraz zeytinyağı ve tuz ekliyorum. Limon suyu da sıktım. Açıklamalar kısmına ben neyi ne kadar kullandığımı yazarım. Şimdi birkaç yemek kaşığı, üç yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı mayonez koyaraktan şöyle bir derin kaba Rus salatasını yapma aşamasına geçiyoruz. üç yemek kaşığı da mısır koyuyorum. Haşlanmış, hazır marketten alınmış. Kendi haşlamış olduğum havuç ve patatesleri koyuyorum. Ve yine kendi yapmış olduğum, robottan da biraz önce geçirmiş olduğum turşuyu koyuyorum. Biraz tahmini zeytinyağı koydum. Tuz koymuyorum. Zaten turşu, mayonez vesaire onlar tuzlu. Şimdi kıvırcık doğradım. Yine böyle hepsinden azar azar yapıyorum ben. Ama sizler daha kalabalıksanız çok daha fazla yapabilirsiniz. Bir miktar zeytinyağı koydum ve biraz da tuz ekledim. Çoğu salata çeşidine zeytinyağı koydum. Sadece yumurtalara koymadım. Onunla zaten açıklamalar kısmına yazarım. Patates, haşlamış olduğum patates, biraz zeytinyağı, biraz tuz koyaraktan şöyle karıştırma işlemi yapıyorum. Yine haşlamış olduğum havuç, şöyle bir büyük adet havuç, ona da tuz ve zeytinyağı koyuyorum. Havucu dilerseniz kavurma işlemi de yapabilirsiniz. O şekilde de, yani haşlamadan kavurarak da bu salataya koyabilirsiniz. Bir adet yumurtamız var. Onu rendeleme işlemi yaptım. Beyazını, sarısını da yine aynı şekilde rendeliyorum. Beyazına tuz koyuyorum. Çok az, çok az bir zeytinyağı. Sadece sarısına zeytinyağı koymadım.
Bu da yumurtanın sarısı. Bir adet kullandım. Sizler iki üç adet de yumurta kullanabilirsiniz. Bir miktar yine tuz serpiştiriyorum. Şimdi tüm salata malzemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle derin bir saplı patates kızartması tavam var. Ee, ebatı belki on beş veya yirmi santim genişliğinde, çapında diyebilirim. İlk başta patatesi koymak ile başlıyorum salatamızı yapma aşamasına ve de rahat çıkması açısından buzdolabı poşetini ortadan kestim. E, patatesten sonra hemen mayonez sıkabilirsiniz. Ben unutmuşum. Havucu da koyduktan sonra, haşlanmış olan havucu da koyduktan sonra aklıma geldi. E, her katmanda da mümkün olduğunca e, mayonez koyun. Çok lezzetli oluyor. Kıvırcık koydum. Yine şöyle çok fazla değil çünkü alttaki e, mayonez kısmı görünüyor. O yüzden o kısmı az koydum. Ve e, lahanamız da gördüğünüz gibi çok güzel renk almıştı. Sirke ve limon suyu, tuz ile birlikte mükemmel hem yumuşamış hem rengi değişmişti. Soğanlı, e, sumaklı soğan salatasını da koyuyorum. Bu şekilde. Yine şöyle hafiften bir mayonez gezdirdim. Mısır koyuyorum. Sıralamasını tamamıyla sizler kendi zevkinize, kendi göz zevkinize göre de yapabilirsiniz. Yani mümkün olduğunca aynı renkler yan yana gelmemeye çalışsın. Rus salatasını koyuyorum. Rus salatasından sonra tabii ki de e, mayonez koymuyorum. Zaten çoğu mayonezden oluştuğu için Rus salatasının. Ve e, yumurtanın beyazını da hemen Rus salatasının üzerine koymuş bulundum. Aslında e, iki beyaz yan yana geldi. Sarıyı koyacaktım. Sizler bu şekilde yapacaksanız ilk başta yumurtanın sarısını koyun. Sonrasında da beyazını koyun. Bakın bu şekilde hepsini tüm hazırladım. Büyük bir servis tabağıma ters çeviriyorum. Ve poşetini de kaldırıyorum. En üst kısmına da mayonez koyuyorum şöyle. Sizler daha şekilli yapabilirsiniz. Ben böyle ileri geri uzun bir şekilde yaptım. Sizler yuvarlak vesaire daire, e, zikzak çizgileri de yaparaktan süsleme işlemi yapabilirsiniz. Şöyle doğramış olduğum maydanozları tabii ki yıkıyorum. Tüm sebzelerimi en başından da temizledim. O şekilde e, salatamı o şekilde yaptım. Ve tekrardan artmış olan mısırımdan kenarlarına şöyle ortasına süsleme yapıyorum.
Ve en son artık sizlere sunum halini gösteriyorum. Çok lezzetli bir salata olmuştu. Kesinlikle şiddetle yapmanızı tavsiye ederim. Yumurtalı, soğanlı tüm salataların birleşimi aslında. Mesela e, patates salatasının, işte Rus salatasının, e, sumaklı e, soğan salatası vesaire hepsini tek tek saymayayım. Tüm salataları bu salatada birleştirdik. Mükemmel bir lezzet ortaya çıktı. Şiddetle tavsiye ederim sizlere. Ben videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Abone değilseniz şu ana kadar inşallah bu videomdan sonra abone olur, bana daimi destekçi olursunuz. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına, sormak istediklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.